Değerli rakipbul severler, gecenin ikinci ve son karşılaşmasında Black Magic Sports'la Dereboyu karşı karşıya geldi. Müthiş mücadele oldu. Dereboyu önce dört bire getirdi skoru. dört dörde getirdi Black Magic Sports. Son dakika, dakika golüyle toplam altı dörtlük skorla Dereboyu kazandı. Çok güzel maçtı. Ramazan ve Umut yanımızda. Umut, seninle başlayalım. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Biliyorsun üst üste kaybettiğimiz maçlar vardı. Özellikle de öne geçip rakibin sonradan geriye geldiği maçlar.
Siz, siz dördüncü gole ulaşınca bir şey oluyor.
Evet, dördüncü golde artık bir lanet olmaya başladığına inanacaktık ki bugün o laneti kırmayı başardık.
Evet. Kesinlikle.
Güzel performans sergiledi iki takım da. Rakibin de ayağına sağlık. Kendi takımımı da tebrik ediyorum. Kaptana bırakıyorum sözü.
Teşekkür ederim Umut. Ağzına sağlık. Ramazan, sen ne düşünüyorsun? Bugün yine üç gol attın.
Yani son zamanlarda gerçekten kötü bir gidişatımız vardı. Hep öne geçiyoruz. Öne geçtikten sonra maçı veriyorduk. Bugün bir disiplinle çıkmaya karar verdik. Onda da ilk yarının sonlarına doğru bir sakatlık geçirdim. Ayağım gerçekten çok kötü.
Geçmiş olsun.
Şu an bile adım atarken zorlanıyorum. Ee, ilk yarı çok şut kaçırdım. Aşırı pozisyon harcadık. Daha da farkı açabilirdik hatta. Ama ikinci yarı birazcık sakatlığımın vermiş olduğu korkudan sebep daha paslı bir oyun oynamayı tercih ettim. Bir asistim de var Berdan'a. Bir de son dakikada Enes'in e, golünde rakip kalecinin maçta yaptığı tek hatadan golü de buldum diyebilirim. Gerçekten çok iyi takımdı.
Kesinlikle.
Bir de centilmenlerdi. Teşekkür ederim kendilerine.
Kesinlikle katılıyorum.
Güzel gidiyor maçlar. İnşallah bu saatten sonra da güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Şanssızlığı kırdık diyelim. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Ben de teşekkür ediyorum. Ayağınıza, emeğinize sağlık, ağzınıza sağlık ikinizin de. Bu umarım bir sizin için galibiyet serisinin başlangıcı olur. Ee, tebrik ediyorum. Hayırlı akşamlar.